Merhaba. Çağla Hanım merhaba, nasılsınız?
<laughs> Diyelim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Emre Bey'i dinleyeceğiz. Neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek istersiniz?
Bir kere dinledik zaten kardeşimle. İnanılmaz güzel. Herkese de tavsiye ederim bu arada. Annem ilk defa dinliyor, dinliyor ama inanılmaz güzeldi yani biz ilk gittiğimizde. Yine öyle güzel olacağına inanıyorum.
Davet çocuklardan mı geldi, Emre Bey'den mi?
Yok zaten e, ben ilkinde de gitmek istiyordum ama benim başka organizasyonum vardı.
Hı hı.
O zaman çocuklar yalnız gitmişti. E, bu sefer fırsat bulduğumuz için hani bir daha olur olmaz yani illaki olur. Çünkü çok duydum ve çok güzel geçtiğini biliyorum. O yüzden e, yalnız bırakmak istemedik bu sefer de. Çocuklar zaten koşarak geliyorlar her seferinde, çok keyif alıyorlar. İade ziyaret yapacak Emre de Cuma günü, o da çocuklarla beraber Hürmüz'e gelecek. Yedi Kocalı Hürmüz'e. Çocuklar da Hürmüz'ü seyrettiler. Şimdi Emre de seyredecek. Böyle destek oluyoruz.
Yedi Kocalı Hürmüz nasıl ilerliyor?
Yani rüya gibi diyeyim. Çok çok güzel gidiyor. Ee, yani hiçbir bir oyundan bu kadar keyif alabileceğimi ya da bir karaktere can vermekten bu kadar heyecan duyabileceğimi e, söyleselerdi inanmazdım. Öyle söyleyeyim. E, gün sayıyorum yani oynamak için. Bugün oynamadım sadece. Dün oynadık. Yarın oynayacağız. Hani bir an önce yarın olsun. Sahneye çıkalım, oynayalım. Bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte. Yani Müjdat Hoca öyle bir ekibi yan yana getirdi ki, yani yapım şirketimiz de keza öyle. Herkesin kalpleri, niyetleri o kadar bir ki seyirciyle de aramızda inanılmaz bir enerji oluyor. Yani anlatılmaz. Üç buçuk, dört saate yakın sahnede kalıyoruz ve yani indiğimizde hala müthiş bir gülümsemeyle evime gidiyorum, yatağa yatıyorum. Üç saat tavana bakıyorum yani mutluluktan, öyle söyleyeyim. Yani yaşamımda bu ara birçok şeyde böyle hissediyorum. O yüzden çok şanslıyım.
Efendim müzikalde de inanılmaz bir rekabet var. Siz bu rekabetin neresinde görüyorsunuz kendinizi?
Ya ben o kadar hiçbir rekabetin içerisinde olmayan, o kadar kendiyle zaman geçiren, sadece kendiyle ilgilenen bir insanım ki e, bu yüzden de belki bana sordukları birçok sorunun cevabı da burada yatıyor. Hiçbir zaman hiçbir yarışın içerisinde olmadım. E, kendimle bile zaman zaman yarışmıyorum. Çok öyle büyük hayalleri olan bir insan da değilim. Evren benim için çok daha güzel hayaller kuruyor. Benim hayallerimin ötesinde şeyler gerçekleşiyor yaşantımda. Benim bir müzikalde oynamak gibi bir hayalim yoktu. Müjdat Hoca teklif ettiği zaman nasıl evet dediğimi hatırlamıyorum. Bir anda evet deyiverdim. Çünkü demek ki bu kadar güzel bir şey başıma gelecekmiş diye düşünüyorum. O yüzden böyle rekabetlerde ben yokum. <laughs>
Mine Hanım'ın da ayrılığı çok fazla konuşuldu. Aslında Mine Hanım'ın tarafından da hem Müjdat Hoca'yı hem de sizi, e, suçlayan açıklamalarda bulundu aslında. Neler söylemek istersiniz?
Mine Hanım o kadar kıymetli bir sanatçı ki e, üzüldüyse, kırıldıysa herhangi bir tarafından, ki benim hani hiç saygısızlığım, hiçbir büyüğüme karşı zaten olamaz. E, o kadar kıymetli ki onun e, değerini bizim e, şey yapabileceğimiz bir durum asla yok. O tamamen yapım şirketiyle arasında olan bir şey.
Hı hı.
E, bize bu kadar eşlik etti. Kısmet bu kadarmış. Ama onu çok seviyoruz ve e, her zaman çok kıymetli.
Ayrılık sonrası peki iletişime geçtiniz mi?
Tabii ben mesaj attım tabii ki kendisine.
Geri dönüş nasıldı peki?
Yani geri dönüş olmadı, müsaittir diye düşünüyorum. Ben, ben bir geri dönüş bekleyerek atmadım. Ee, çok böyle keyifli zaman geçirdiğimiz hem ekibi hem kendisiyle öyle güzel bir mesaj attım. Bu kadar.
Bir tavır mı aldı sizce peki size karşı geri dönüşte yapmayınca?
Ben hiç, ben hiç o kadar hiç böyle düşünmüyorum sizin gibi. Ee, bir, bir beklentim olmadığı için e, çok seviyorum ve yılların çok kıymetli bir sanatçısı. Dolayısıyla her zaman da benim kalbimde, gönlümde her zaman öyleydi ve öyle kalacak. Onun dışında verdi, vermedi, öyleydi, böyleydi. Benim çok dışımda gelişen olaylar olduğu için de e, bir şey diyemiyorum orasına.
Efendim hem işler hem aile yaşantısı hem güzelliğiniz, nasıl kuruyorsunuz bu dengeyi?
Teşekkür ederim. <laughs> Çok zarifsin, teşekkür ediyorum. Ya bilmiyorum, yaşıyorum, nefes alıyorum ve yaşıyorum ve her anımın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Kurmaya çalıştığım e, denge sadece çocuklarım tarafından olabilir. Onlar önceliğim her şeyden önce. Biz buraya şu anda gölden geliyoruz.
Hı hı.
Saçım ıslak, arka tarafım.
Evet.
Sörf yapıyorduk çocuklarımla beraber. Ee, çok keyifli zaman geçiriyoruz. Ee, öncelikle dengem, orta noktası o. Sonra diğer her şey etrafa doğru yayılıyor.
Su sporlarına da inanılmaz ilgilisiniz ailece aslında.
Aşırı ilgiliyiz. <laughs>
Profesyonel bir, eee, durum gelişir mi sizce? Önce size sormak isterim.
Yani gelişebilir. Umarım da gelişir. İşte yarışmalarda, belki dünya şampiyonalarında. Umarım yani onun için çalışıyoruz zaten.
Çok çalışıyor.
Peki siz gelir mi böyle bir hamle sonra?
Ben Ben e, sadece eşlik ediyorum onlara. Onlarla zaman geçirebilmek için onların yaptığı sporlara aşık olmaktan <laughs> başka hayatımda başıma gerçekten hiç bu kadar iyi şeyler gelmemişti.
Nazif biraz geri gelsene.
Hadi onları götüreyim derken ben de deneyeyim derken birçok spora başladım onlar sayesinde. Ve onların o alanlarında hani orada oturmaktansa onlarla beraber su üzerinde olmak benim için rüya gibi gerçekten. Keza Uzay da öyle. İkisi de çok yetenekli ve ikisi de yarışlara katılacaklar. Değil mi oğlum?
Yazarlık da yazarlık da devam ediyor.
<laughs>
Yeni bir kitap çıkarttınız.
Ya öyle şimdi böyle mesela bir tiyatro yaparsın tiyatrocu diyorlar veya işte bir kitap çıkıyor yazar diyorlar.
Hı hı.
Lütfen gerçekten öyle densin, hiç istemiyorum. Hiç böyle bir titre ihtiyacım olduğunu da düşünmüyorum. Çok naziksiniz, teşekkür ediyorum. E, bu tamamen yayın evinin bana hani işte hep anlatıyorsun bunları kitaba döksek mi dediği bir şeyle başladı aslında. Ben dedim ki ben çok iyi bir anlatıcıyım ama ben iyi bir yazar değilim. Ben yazmayı beceremem, yazım da çok kötü falan filan diyorum, böyle espri de karışık. Dedi ki işte editörlerimiz sana yardım edecek ama lütfen işte çok fazla soru soruluyor. Bence insanlar senin kitabını okumalı, senin hayatını okumalı, senin tecrübelerini veya tavsiyelerini bence okumak isteyen çok insan vardır deyince böyle biraz düşündüm acaba olabilir mi diye.
Tolga.
Sonra editör arkadaşlarla beraber bir iki yıllık bir süreç geçirdik. Tam Hürmüz'ün çıkacağı zamanda aslında ben kitap çıkarmayı düşünüyordum. Hürmüz hayatıma girince kitap birazcık ertelendi ama tam vakti. Ee, yarın e, raflarda, yani cuma günü artık raflarda.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Son olarak da on parmağımda on marifet var diyebilir misiniz?
Diyem, demem. Ben öyle şeyler demeyi hiç sevmem. <laughs> Ben ne derim biliyor musunuz? Ben gerçekten bir şeye karar verdiysem yapabileceğimin en iyisini yapan bir insanım. Yapım böyle. Çocukluğumdan beri bu böyleydi. Yaptığım tek şey bu. O kadar. Hiçbir şeyi yani yarım yamalak yapmam. İyi oluyorsa, <clears throat> takdir ediliyorsa, sizin gibi bu soruları bana eğer sorabiliyorsanız benim için çok kıymetli. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz diyelim o zaman.
Tamam,
Çok
iki bin
Çok teşekkür ederim.
teşekkürler. Sağ olun.
yirmi altı yılı için bir mesajınız olacak mı?
Evet, onu da soralım. yirmi beş nasıl geçti? yirmi altı bizden.
Ay geç kalmadı değil mi? Şey olmadı değil mi?
Yok, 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 yok.
Ben sevmem geç kalmayı. Şey, e, iki bin yirmi beş benim için e, yaz itibariyle inanılmaz geçti. Çocuklarımla gerçekten başka bir dünyaya yelken açtık. Değil mi oğlum? Gel oğlum gel. Çok sık. E, beraber sörf yapmaya başladık. Aslında yazın Bali tatiliyle başlayan ve yaşantımızı tamamen değiştiren bir e, sürece girdik. E, benim için iki bin yirmi beş işte muhtemelen Haziran ayı itibariyle rüya gibiydi ve hala aynı rüyanın içerisinde olduğumu düşünüyorum açıkçası. iki bin yirmi altıdan da e, sürprizleriyle gelmesini istiyorum. Hem çocuklarım için hem benim hem tüm ailem için her şeyden önce sağlık ve huzur diliyorum. E, Allah neş-, neşemizi bozmasın diliyorum. Sen ne dilersin?
Ben de aynı dedim.
Öyle olmaz.
<laughs>
Öyle olmaz.
Ben, ben de onları diyecektim zaten. Sen, ilk sen de.
Sen ne dilersin? Aynı mı? Çok muhabbetliler.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir detay alalım lütfen Çağla.
Seyirler.